Yeniden merhaba. Bugün kanalımda daha önce hiç denemediğim bir içerikle karşınızdayım. Ben Yasak Elma dizisini çok seviyorum. Aranızdan çok sevenler olduğunu da biliyorum. Çünkü buranın shorts kısmına yüklediğim videolarda Yasak Elma'daki kadınların stil incelemelerini yapmıştım ve sizlerden çok güzel yorumlar gelmişti. Biliyorsunuz ben Instagram'da, TikTok'ta dizi karakterlerinin stil incelemelerini yapıyorum. Buranın shorts kısmına da yüklemeye çalışıyorum ama burada shorts 1 dakika olduğu için bazen sığmayabiliyor. O yüzden hepsini buraya yüklemem mümkün olmuyor. Ben de şöyle bir şey düşündüm. Hem birazcık Yasak Elma dizisinden bahsedelim. Çünkü çok uzun sezonlu bir dizi. Çok fazla aslında konuşulacak şey var. Neden bu kadar seviyorum? Hangi karakterleri daha çok seviyorum vesaire. Birazcık da böyle röportajlardan falan filan duyduğum gıybetler <laughs> var. Onları da size anlatacağım. Hem de dizi karakterlerinin stillerinden birazcık daha size bahsedeyim istiyorum. Buraya böyle bol bol da görsel koyacağım. O yüzden ekranın bir tarafında duruyorum. Yanılmıyorsam şu an dizinin 6. sezonu yayınlanıyor. Bu sezonun son sezon olacağı söyleniyor. Hatta Şevval Sam normalde bu sezonda olmayacakmış. Biliyorsunuz geçen sezonun son bölümünde Şevval Sam, Berk Oktay, Eda Ece bir araba kazası geçirdiler ve Berk Oktay o kazada diziden çıktı. Normalde Şevval Sam'ı da yapım şirketi ikna edememiş. O da ayrılmak istemiş bu sezon için. Çok yorucu bir tempo olduğundan. Ama sonradan sanıyorum ki bir şekilde ikna ettiler ve Şevval Sam şu an yeni sezona başladı. Benim dizide en sevdiğim karakterler Yıldız, Ender ve Şahika'ydı. Şahika'nın da diziden ayrılmasına çok üzülmüştüm. Nesrin Cavadzade'nin bence en iyi karakterlerinden bir tanesiydi Şahika. İlk girdiğinde diziye çok sevmemiştim ama sonrasında o kadar böyle kötü ama komik de bir yandan bir karakter oldu ki çok hoşuma gitti. Tabii ki kadınların giyim tarzları, mekanlar, evler, yalılar vesaire de hepsi çok güzel. Ben normalde bu kadar uzun sezonlu dizilerden sıkılırım ama Yasak Elma'yı neden seviyorum? Çünkü bir kere Türk dizilerinde genelde böyle kadınlar hep aşağılanıyor, işte şiddete maruz kalıyor, erkeğe muhtaç gibi gösteriliyor ya. Yasak Elma'daki kadın karakterlerin çok güçlü olması ve aslında senaryonun hep o kadınların etrafında dönüyor olmasını çok seviyorum. İkincisi tabii ki birçoğunuz gibi ben de kıyafetler için, mekan için, işte makyajlar için izliyorum. Üçüncüsü de ilk sezondan sonra dizi birazcık daha böyle komedi öğeleri taşımaya başladı ve komediye kaydı. Güncel esprileri, capsleri takip edip bunları senaryoya o kadar güzel aktarıyorlar ki yani o hafta böyle gündemde ne olduysa, biz neye güldüysek Yasak Elma'da mutlaka onunla ilgili bir şey oluyor. O yüzden çok seviyorum.
Yıldız Hanım, eşiniz sizi neden suçluyor? Elinde delil var mı? Mahkemeye sundu mu?
Öncelikle kestane balının diyarı Zonguldak'tan tüm dünyaya selamlar.
İkinci sezonda falan izlemeye başladım. Sonra beğenince ilk sezonu tekrar internetten izlemeye başlamıştım. Aslında birçok karakterin stili çok değişti. Çünkü dizi çok değişti. Yıldız karakteri en başta durumu çok olmayan, zengin hayata özenen genç bir kızdı ve bayağı zekiydi. Hatırlarsanız Ender'i bile oyuna getirmişti ilk sezonda. Halit'le evlenebilmek için. Yıldız bence ilk sezonlarda gayet güzel giyiniyordu. O zaman Eda Ece çok zayıftı zaten. Bayağı şık giydiriyorlardı Halit'le evlendiği dönemlerde. Sonrasında Yıldız'ı yavaş yavaş böyle sosyeteye adapte olamayan, biraz görgüsüz, sonradan görme bir hale soktular.
Özellikle Halitcan'a hamile olduğu dönemlerdeki kıyafetleri bence çok güzel değildi. Zaten Eda Ece de katıldığı bir programda Halitcan'a hamile olduğu sezonlarda aslında kendi kilosunun en yüksek döneminde olduğunu söylemişti. O yüzden kostüm ekibi beni birazcık giydirmekte zorlanıyordu falan demişti. Hep böyle anvelop kesim, uzun, fırfırlı, volanlı, işte çiçek desenli falan elbiselerle onu gördük. Oradan sonra sanki Eda Ece'nin stilini birazcık daha her şeyden biraz, o hani parayı sonradan bulan kişinin sade ve klas olamaması, tamam artık zenginim her istediğimi giyebilirim diye takıp takıştırdığı çiçekli şeyler, fazla aksesuarlar, Halitcan yazılı kolyeler, ne bileyim yıldız figürlü aksesuarlar falan kullanıyordu. Yani Eda Ece'nin her zaman için Yıldız karakterindeki tarzı biraz fazlaydı. Zaten hiç unutmuyorum. Bunu Reels'ta da söylemiştim. Kendisine işte hep böyle fanlardan ne olur sen de Ender gibi, Şahika gibi işte böyle güzel giyin falan filan diye yorumlar geliyormuş. O da şöyle bir cevap vermişti. Hani Yıldız onlara göre daha komik, daha böyle saf salak ve sonradan görme bir karakter. Biz bunu yansıtmaya çalışıyoruz. O yüzden hani beni Ender gibi, Şahika gibi giydirmiyorlar. Hatta bazen ben sete çıkmadan önce mutlaka bir küpe daha ekleyelim. İşte birazcık daha bileklik ekleyelim, bir şeyler koyalım, biraz ruju değiştirelim. Bir tık daha böyle hani varotik mi derler? Yani işte sonradan parayı bulmuş ve o sosyetenin ortamına adapte olamamış, kendini de aslında çok beğenen, onlara ait gibi hissetmeye çalışan ama bir yandan da öyle olamayan bir karakter gibi yansıtmaya çalışıyorlar. Yıldız'ın aslında kıyafetleri tek tek baktığınızda güzel parçalar ama dediğim gibi aksesuarlara boğdukları zaman ya da çok da uygun olmayan bir ayakkabı veya çok renk patlamaları yaşanıyor mesela kombinlerinde. Bazen diyorum ki ay bu mesela takım giyiyor. Ay bu takım böyle bej, beyaz, siyah, hani daha böyle klas bir renkte olsa ne kadar güzel olurmuş. Bir bakıyoruz fıstık yeşili, bir bakıyoruz neon pembe, kafasına böyle büyük bir pembe şapka takmış. Pembe bir Birkin var kolunda falan. Yani Yıldız mutlaka bir şeyi aşırılaştırıyor. Geçiyorum Ender'e. Şevval Sam zaten çok güzel ve çok hoş bir kadın. Yani inanılmaz bir karizması var. Ender'e en çok kalem elbise, kalem etek, sırt dekoltesini mesela çok yakıştırıyorum yine aynı şekilde. Dizide aslında baştan sona stili çokça değişmeyen tek karakter Ender olabilir. Ender en başta da bayağı şık giyiniyordu. Hala çok şık giyiniyor. Fakat bence Şevval Sam dizinin başından bu yana çok daha güzelleşti. Benim dizi karakterleri içerisinde en beğendiğim kişi Şevval Sam olabilir. Ender karakteri ve Şevval Sam'ın kendisi aslında. Çünkü çok iyi taşıyor. O mesela bir paltosunu, ceketini omzuna attığındaki o diktatör tavrı, herkesi domine etme isteği, çevirdiği entrikalar, bakışları, kelimelere vurguları vesaire. Ender gerçekten çok değişik bir karakter ve bence Şevval Sam çok iyi canlandırıyor. Koyu çerçeveli göz makyajı falan çok yakışıyor ki ben normalde böyle mavi gözlülere çok siyah far yakıştırmam. İnanılmaz beğeniyorum. Ender'in rüküş olduğu çok az kombin var. Genelde ilk sezonlarda vardı böyle birkaç kombin.
Ben ona o ofise giydiği kostümleri çok yakıştırıyorum. Bu arada size bir şey sormak istiyorum. Aranızda mutlaka kurumsal hayatta çalışanlar vardır. Gerçekten yöneticileriniz o derin dekolteler, o parlak renkler, o düğüne gidermiş saçlarla ofise geliyor mu? Ben hiç kurumsal hayatta çalışmadığım için bilmiyorum ama bence gelmiyorlardır diye tahmin ediyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Geçiyorum Şahika'ya. Şahika belki de bu kadınlar arasında net kötü diyebileceğimiz tek karakter. Yani Şahika'nın birine merhamet ettiğini ben dizi esnasında hiç hatırlamıyorum. İlk etapta bana böyle sadece kötü bir karakter olması çok itici gelmişti. Ama sonradan özellikle Hasan Ali Kuyucu ile olan evliliğindeki esprilere, o Adanalılığa uyum sağlama süreci adamı kandırmak için o kadar komikti ki ben çok gülmüştüm ve diziden pat diye ayrılmasına da çok üzüldüm. O ayrılıkla ilgili de birkaç spekülasyon var. Mutlaka duymuşsunuzdur. İşte yönetmenle ilgili sette yaşadığı bir sıkıntı olduğu söyleniyor. Onun dışında yapım şirketiyle yaşadığı bir sıkıntı olduğu söyleniyor. Bir de aynı dönemde başka bir film teklifi alıyor ve dizinin set saatlerini filme göre uyarlayamayız dedikleri için sinirlenip çat diye ayrıldığı da söyleniyor. Bilmiyorum hangisi doğru, belki hiçbiri değil. Bir anda, çünkü bir bölüm önce her şey okeyken bir bölüm sonra zaten Şahika'nın cenazesini gördük. Keşke o da son sezona kadar devam etseydi dedim. Şahika'nın stili bence bayağı seksi bir stildi. Fakat Nesrin Cavadzade yani 32 ya da 34 beden olması lazım. Şimdi çok zayıf bir kadın olduğu için o derin dekolteler, mini etekler, transparan kıyafetler 38-40 beden birinin giydiği kadar dikkat çekici durmuyor. Yani şık duruyor. Öyle söyleyeyim. Basit gözükmüyor. O yüzden Şahika ne kadar açık giyinirse giyinsin, ne kadar dekolte verirse versin gözü tırmalamıyordu. Rahatsız edici böyle basit bir görüntüsü olmuyordu. Ev kombinleri bile hep çok iddialıydı. Mesela metalik kumaşları biz Şahika'da çok gördük. Yine mini elbise etekleri Şahika'da çok fazla gördük. Tarzı hep birazcık vamptı diyebilirim. Çok yakıştırıyordum Nesrin Cavadzade'ye. Bence karaktere de çok uyuyordu. Şahika karakterine de çok uyuyordu. Çok da sevdiğim bir karakterde. Geçiyorum geçen sezon diziye giren Kumru karakterine. Biran Damla Yılmaz birazcık daha yuvarlak hatları olan bir kadın. Yani çok çok zayıf bir kadın değil. O yüzden giydiği en ufak bir dekolte bile aslında çok fazla gibi gözüküyor. Dizilerde, filmlerde şuna çok dikkat ediyorum. Mesela Kumru'yu diziye soktular. Sosyetenin işte en parlak insanı, herkes onun peşinde. Çok iyi giyiniyor, işte trendlerin öncüsü falan filan diye böyle bir pompalama bir durum vardı Kumru karakterine. İşte çok zengin, en zenginin kızı falan filan. Ama kıyafetlerin hepsi Inditex grubundan. Yani sürekli kızı Bershka'dan giydiriyorlar. Tamam, hani dizide sonuçta Bershka olduğunu bilmiyorsunuz ama kıyafet o kadar normal bir insanın da giyebileceği bir kıyafet ki hani bir crop bluz giydiriyor, altına bir pantolon. Hani bu Türkiye'nin en zengin adamının kızıydı, hani bu sosyetenin işte trend belirleyicisiydi, trendsetter'ıydı falan Böyle bir şey oldum ben. Hani yaratılan senaryodaki o rolle Kumru'nun stili bende bağdaşmadı. Bir de bazen çok varoş gözüküyor. Yani makyajı da çok ağır oluyor. Kıyafeti de çok böyle vamp ve birazcık da alaturka oluyor. Bir şey olmadı. Hani o senaryodakiyle gördüğümüz şey bende birleşmedi. Yani Kumru'yu bence çok daha güzel giydirebilirler. Umuyorum ki bu sezon çok daha güzel olur. Çok fazla ikili takım giydirdiler. Crop üstler, altına işte pantolonlar. Logolu şeyler giydiriyorlar. En sevmediğim şey. Yani bilmiyorum, Kumru'da bir türlü stiliyle ilgili oturamayan bir şey var. Karaktere gelecek olursak sanki bir ara hani böyle Yıldız'la bir arası düzelecek gibi oldu ya, işte bebeğini düşürdüğünde Yıldız ona yardım etti falan. Orada böyle sosyal medyada çok fazla işte nasıl bunları iyi arkadaş yapacaklar, işte biri kocasını öbürünün elinden aldı, işte bir de çocuğu kocasından çocuk yaptı, onu düşürdü falan. Arkadaşlar bu dizinin başından sonuna kadar bütün karakterler birbirinin arkasından her işi yaptı. Ve en sonunda yine bir şekilde bir kadın dayanışması gördük. Dolayısıyla Kumru ile Yıldız'ın da bir noktada aslında iyi geçinmeye başlamaları çok büyük bir sürpriz olmazdı ve bence güzel olabilirdi. Çünkü Kumru tam kötü gibi gösterilmedi. Sonradan sanki Çağatay onun çok peşinden koştuğu için Kumru yoldan çıkmış gibi bir şey yaptılar ya hani. Kumru'yu biraz akladılar orada, bir aklama operasyonu yapıldı. Bence bu arada keşke onu yapmasalardı. Çünkü Şahika'dan sonra diziye net kötü biri lazımdı. Ve ben o Kumru olacak diye düşünmüştüm. Ama Kumru'yu da bir yerde böyle köşelerini törpülediler. Bir yumuşattılar o karakteri de. Handan'a geçiyorum, Kumru'nun annesi. Şimdi Handan karakteri tamam Londra'dan geldi, Londra'dan geldi diye kadını böyle Avrupa'ya göstermek için eldivenler falan giydirdiler kadına. Okey, ilk birkaç bölüm tamam dedik. Bu arada Şebnem Dönmez de aynı Şevval Sam gibi. Bence çok iyi bir askı. Çok iyi taşıyor kıyafetleri. Fiziği de çok müsait. Çok da güzel bir aurası var bence, karizması olan kadınlardan. Ben Medcezir'de de Mira'nın annesiyken de onu çok beğeniyordum. Yani zengin anne rolü bence Şebnem Dönmez'e uygun bir rol. Bence girdiği ilk sezon, geçen sezon kadını çok kötü giydirdiler. Yani daha iyisini taşıyabilirdi. Daha güzel kombinler yapılabilirdi. Gerçekten bu arada Ender'in tarzına benzer bir şey yapılabilirdi Handan'a da. Bu sezon ondan da çok ümitliyim. Çünkü geçen sezon biraz daha işte aslında parası yok ama zengin gibi gözükmeye çalışıyor falan filan olayları vardı. Şimdi bu sezon o da aslında şirkete ortak oldu, yönetici oldu. Biraz daha güçlü kombinler, birazcık daha Şebnem Dönmez'in o karizmasını ortaya çıkaracak kıyafetler bekliyorum Handan karakterinden de. Bana birazcık Handan geri planda kaldı gibi geldi. Biliyorsunuz sezon başında Yıldız işte kocasından ayrıldı ve kocası da avukatıyla Nişanlandı bir anda? Şimdi ben o avukatı ilk sahnelerde gördüğümde dedim ki hani bu bir iki bölüm durur gider. Nişanlı olabilecek kadar diziye dahil olabilecek bir karakter olduğunu düşünmüyorum. Bana çok silik bir karakter gibi geldi. Yani tanınmış biri olmadığı için böyle söylüyorum. Keşke onun yerine yine böyle işte bir Şevval Sam, bir Şebnem Dönmez, bir Nesrin Cavadzade gibi bir oyuncu getirselerdi de o da kalıcı bir karakter olsaydı birazcık da onu izleseydik. Bakalım o ne yapacak. Bu arada ben yeni sezonun sadece ilk bölümünü izledim. Diğer iki bölümü henüz izleyemedim. Aslında biliyorum avukatla gerçekten nişanlanmadığını falan filan ama o kadın onu gerçeğe döndürecek gibi de duruyor. Bakalım izleyip göreceğiz. Yasak Elma'yı dediğim gibi çok seviyorum. Beni eğlendiriyor, güldürüyor. Yan karakterleri bile normalde birçok dizide gereksiz bulursunuz. İşte aman üf, bunun sahnesi çıktı yine, gıcık oluyorum buna falan dersiniz. Ben mesela Caner'e çok gülüyorum. Aysel'e çok gülüyorum, evin yardımcısına. Bir tek Yıldız'ın annesi bence gerçekten gereksiz bir karakter. Yani kadının her yaptığı şey bir probleme yol açıyor. Ve komik de değil. Hani hiçbir şekilde gülmüyorum da gıcık oluyorum. Bir tek bence keşke bu sezon onun annesi olmasaydı. Onun dışında diziyi çok seviyorum. Hala da izlemeye devam ediyorum. Bu sezon artık bitecek diyorlar. Kesin final diyorlar. Zaten bence evet, bazı diziler güzel gitse bile belki 2-3 sezon daha gitse yine reyting rekorları kıracaktır. Çünkü Yasak Elma karşısındaki hiçbir diziye reyting bırakmıyor. Maşallah süpürüyor. Zaten o yüzden bu kadar sezondur devam ediyor. Belki devam etse yine aynı şekilde devam eder ama bir yerde de tadında bırakmak gerek diye de düşünüyorum. Siz Yasak Elma hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Hangi karakterin stilini daha çok beğeniyorsunuz? Hangi karakterin karakterini daha çok beğeniyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bu arada diziyi hala izliyor musunuz? Onu da merak ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.